Ay bu gitmesindi babam gelene kadar orada. Gürk yılın başında bize karışacak kimse yok. Ama bu Erol yüzünden eve tıkılıp kalıverdik gene. O Erol'ü saf dışında bırakacak bir şey lazım. Durun, ben hallederim. Çekil, çekil. Erol! Nazgül, buyur. Bir şey mi oldu evde? He, Oldu. Ne oldu? E dizim başlayacak indi. Televizyon karlı gösteriyor. E antene bir şey oldu böyle de herhalde. He, o goleş ya. Ben şimdi çatıya çıkar, halledi onu. Sağ ol be. Merhaba. Gülgün ne yapıyorsun? İyiyim. Erol yok mu be? Yok. Ebesine gidiverdi. Ebesine mi gitti? Ya onun ebesi bizim Nuriye nene değildir. Yo, onun ebesi yan gövde. O da oraya gidiverdi sabahtan. Vah! Ya köy dolmuş yok. Yanköy nasıl gidecek? Bisikletle gidiverdi. He. Erol yok. Düzgün amca yok. Gülgün siz nereye gidiyorsunuz sorabilir miyim mi acaba? Beraboyun'a gidip duruz. Aa, gelen de var. O ne? Masa yapar ben size. Öyle tiriş kadın değil ha, mangal falan. Piknik babında muhabbet ederiz ha. E, olur vallahi. Değil mi? E, ilk gün nerede? He, o sabahtan dere genelerine gidivermişti. E, biz de onun yanına gidip duruz. İyi, iyi o vakit. Ben sizinle gelelim de macerla kısa da malzeme alıp geliversinler. Ha, tamam, e. tamam. O zaman biz randevulaştık. Derede buluşuruz ha. Hadi bakalım, hadi yürü. Hadi bakalım. <laughs> Aga gel bakalım ya. Ne diyorsun oğlum? Bak bakalım. Aga hazır düzgünün evinden geçiyoruz. İki tavuk alalım be. Göz ha. Eyvah merdiven al. Nereye gitti la acaba? ne bu kamera bak. Dur be dur. Dur, dur, dur. Kız gelsene buraya. Gel buraya. Ha? E, gel buraya. Ne oluyor lan? Hadi, hadi, hadi. Çarpıldık vallahi Allah verdi belamızı. Ne yaptınız lan orada? Asıl sen ne yapıyorsun lan orada? Belirsiz. Sen evende değil misin? Ne işin var odamda oğlum? Hakikaten... Nasıl mı oluyor ha? O elindekiler ne? Tavukları mı çalıp durdunuz? Çalma yok be ya. Erol, dışarıdaydı bunlar. Aldım ben, sormak için getirdim size. Aga iyilik yapıyoruz, taş atıyor. Bu tavuklar sizin mi acaba? Lan, sen beni salak mı sandın? Bizim tavuklar lan onlar. Bırakın, bırak, hadi. Kaç bu ya, bizi öldürecek ha. Kaç. Dur be, atla. Dur. Bu bizi öldürecek. <laughs> Açma, açma, açma. Merdiven yok ya. Atlar mı? Ölecek ya. E tabii sebzeler organik, su da organik. E, o yüzden siz böyle sağlıklı ve güzel oluyorsunuz değil mi ya? Ya Gülgün Bacı. Yani ben de... ...Laz İsmail'de, Macir kardeşim de bu köye babamızı bulmaya gelmiş. Ha baktığında köyde İsmail adında bir adam yoktu. Ha babamızı bulamadık diye de öyle ceketimizi sırtımıza alıp... ...arkamızı dönüp bu köyden gitmemişim. Hele bir sor, niye? Gadesiniz de Yok. Yani e, aslında baktığın zaman e, şey... Asıl, asıl sebep... E, ...tabii biz sizi seviyoruz be. Vallahi tutulduk. Yahu vallahi de billahi de bak, yani yemin ediyorum... Allah'ın emri, peygamberin kavliyle istiyoruz sizi. Ama vermiyorlar. Ee, bizim köyde böyle. Dışarı kız verilmez. Damat iç güveysi oluyorum. Emme, damatlar da ilk önce bir imtihandan geçiyorum. <laughs> Hem de ne imtihan? Ya arkadaş, imtihan, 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 imtihan. Vallahi şiştik, bittik. Ya ben yeter artık ya. Ya daha ne kadar duyacağım ben bu imtihanı anlamamışım ha. Ben bunu da anlamayacak ne bak. Dışarıdan gelen kızı alı, hanım köylü olur. Ama, önceden damadın sabrını da test edip duruyorlar ki... ...kızı kaçırıp gitmesin ya da kendisi kaçmasın diye. Kızı bırakıp kaçtı mı o kız bu köyde bir daha ömrü billah koca bulamayıp dul kalıyor çünkü. Vah vah. Lan buralı İsmail. Sen niye öyle uzakta oturup durun? Niye oralı değilsin bakayım? Ben buralıyım kız, niye oralı olayım? Bunlar kardeşi de değilim çok şükür. Zaten benim ilk günümde hala ortada yok. Sahi ya, ilk gün abam nerede galib Fakat nerede acaba? Geliyor, geliyor. Gülgün gün ne yapıyor? Hadi be, hadi. Hadi, hadi geçin, hadi, geçin. Hadi. geçin, geçin. Hah, bak, ha, ne bakın. Al bakayım şunu. Ha, al, ben al, işlerim, kancarı mı Bak kardeşim. ...ha bu senin türkün ne zaman bitecek ya? Aga, doğru diyor be ya, İçimiz şişti. Vallahi keseceğim kendime. ha. Gülgün, ben mi ortamı neşelendirsem mi acaba ha? Da na na, na na hadi be na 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 Sus, sus, sus. La biriniz susaysınız, biriniz La delirtmeyin beni ya. Ne sen ne yaparsın buralı? Topstar jürisi gibi böyle arkana dönmüşüm. bir dön bakalım bir şey diyeceğim ya. Hah, dönüver hadi. Ha, üstüne. Muhtar sizi arıyor oğlum. Ha buraya gelmek üzeredir ha şimdi. Gelsin o zaman göreceğim ben sizi. La oğlum sen ne diyorsun? Ha, ne söylemiyorsun baştan? La konuşturayım mısınız ki? Kırıyor! Abi, sesi geliyor cebine. Kaçın be ya, kaçın. Lan nereye? Kaçın, kaçın, Nereye? Bana bak. Aslan ağacın. piknik. Ama ne Aman, etmişsiniz kızla? Gaynanam sevecek vallahi. Hadi bakayım acık da bana verin. Yoğurt ver bakayım azıcık bana. Ne oldu bu? Yandık be ya yandık. Ne yanmaz ya oğlum? Oh. Dondu, dondu. Susun, ne susun azıcık sıkın dişlerinizi. Yakalanırsak yanarız galiba. Ah. Güzelmiş. Emine ama kaynanam sevecek dedin ya. E senin kaynanan yok ki. E, yok. Hiç evlenmeyecek misin? Açılmadan iade mi olacaksın yani? <gülüyor> <gülüyor> Susun kız edepsizler. <laughs> ya hakikat. Seni hiç isteyen olmadı mı? Size la, kız beni isteyenlerden? Hem burada konuşulmaz bunlar. Yerin kulağı var. Derenin kulağı var. Hı? Oğuzhan, yıldım duramayırım ayrım abla. Sık dişini bir biraz be ya, sık dişini. Dondum ne dondum? Ya oğlum sen ne için Karadeniz çocuğusun ya? Ya Karadeniz çocuğu e üşümez diye bir şey mi var? Açık mantık dol. Dondum diyor, ne sana? Açık daha, bunu ver E kalkın mı artık, birazdan hava karayacak. Yok kız, çok güzel buralar. Akşam yemeğinde yiyem öyle gideriz. Ulan akşam yemeği değil bu. Sık dişini be ya, sık dişini. Tamaylı'nın gönlümsün, dişlerin vuruyor birbirine. Dondurma sen. Dondurma, dondurma. Kalk, kalk, kalk. Ne ediyorsunuz lan siz burada? Hem de bütün İsmail'le. Emine abla ne yapıyorsun? Muhtar hanım. Çok mağdur durumdayız. Beter olun. Halilah siz benim olayımı almadan kızları yanına yanaşmayacaktınız. Ha? Kötü bir şey yapıyorduk be ya. Tavuk yapıyorduk. Hadi kızlar yürüyün bakayım düşün önüme. Düzgüne söylemeyeceğim. Bu sefer affediyorum sizi ama bir daha yaparsanız yakarım çıranıza. Bana bakın İsmail'le. Sizle de sonra konuşacağım. Asıl sonra konuşacağım. Toplayın lan şuraları. Tamam. Tamam. Hadi. Yürü. Vallahi bu sefer diyeceğim düzgün emmiye ettiğinizi. Ya, ne ettik lan biz? Ne mi ettiniz? Daha ne edeceksiniz? Koçgun beni öyle çatıda yalnızlaşma bırakıp, tek başınıza gezmeye gittiniz. Söyleyeceğim. Peki söyle, babam da bize kızıp bizi evin içine iyice kapatsın. Pencereye bile çıkamaz olalım. Kimseyi görmeden odanın içinde ince aslakla kapılalım da ölelim. Tövbe de ne? Ne biçim konuştun hastalıkla ölmeli falan? E ama olacağı bu işte öyle abi. Sence babam bunları görse bize ne yapar? Tamam lan, tamam. Söylemeyeceğim babanıza. Emme. bir daha öyle şeyler etmeyeceğiniz bana, tamam mı? Allah, yanlışlıkla alır abi. Evet. Bir daha yapmayacağız. He, vallahi zaten hep bilmeden yapıverdik ki.